Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç tane takımız var. Birkaç dediğim bayağı bir fazla aslında. Son paramla yapıyorum bu denemeyi. Bankada 5M falan param kaldı. Onu da pot için bıraktım.
Vaa, para gitti lan.
Bakalım inşallah bugün başarılı olabiliriz. Size takıları tanıtayım birazcık. Hangi takılarımızın olduğunu görün. Old Elf Ring'imiz var 3 adet. 3 adet Old Crystal Necklace. Amulet of Dexterity 3 adet. Old White Dragon var 3 adet. Opal'imiz var 3 adet. İnşallah geçmesini istediklerimden bunlar. Elf Metal Earring'lerimiz var 3 adet. Old Diamond Ring'lerimiz var. Old Bronze Earring, Old Amulet of Goddess, Old White Silver Earring'imiz var şu anlık. Şimdi bunları deniyoruz arkadaşlar. Hemen böyle ilk bir pahalıları geçirmeyeyim dedim. Bir ucuz bir pahalı şeklinde gideceğim ki hani yanarsa direkt pahalıyı da sallayabilirim, bilmiyorum. Şöyle bir envanterim bomboş olsun istiyorum. Tertemiz bir envanterle başlayalım bu işe. Her şeyi atalım VIPK'imize. Bu şekilde tamamdır. Şimdi üstümüze alalım takıları, hangi sırayla yapmak istediğimize bir karar verelim. Old Diamond'ı alalım. Ondan sonra White Dragon'u alalım. Amulet of Dexter'ı en son yapmayı düşünüyorum. Bunu da, Opal'i de. Ama yani bilmiyorum. Bunu alayım ya. Böyle. Bunu da alalım. Hadi bakalım. Hazırız. Şimdi kaçıncıya tıklıyorduk? Yes, I ask diyoruz. Buradan 5 tane bundan koyalım. 50 adet bundan koyalım. 1 adet de bundan. Hadi bakalım. İlk artılamak istediğim Old Bronze Earring istiyorum ya ben ilk. Bu gelsin istiyorum. Evet.
Yandı.
İlkini yaktık. Çok süper gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Gülecek inşallah kader ya. Vallahi şu an ben Diamond Ring'leri atıyorum. Bu şekilde sanki böyle bir olacak gibi hissediyorum. Niye olmadı? 5 bundan, 50 bundan. 5 mi yazdım bundan sonra? 1 bundan, 1 bundan. Bir de bu. Combination diyelim. Niye yapmıyor? Yanlış materyal diyor.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah, bir sürü.
Çıldıracağım. Biri plat. Göz kayması olmuş. Gözümüz şey olmuş.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ben Elf Ring'i istiyorum ya. 5, 50, 1. Elf Ring'i verdi ya bu sefer. Aynen verdi bak. Başını verdi. Yavşak. Ben bir şey geçiremeyeceğim galiba. Hiçbir şeyi. Adam resmen bana KS'ye oturdu yanıma. Geldin mi sen? Attı kanka. Old Diamond. Ta. Hadi bakalım. Evet. İkimiz de birbirimizin <laughs> ağzına sıçtık. <laughs> İkimiz de yakıyoruz yan yana. Çıldıracağım.
Ben çıldıracağım ha.
Aldı o.
Yedik KS'yi. Hep ucuzları denedik. Şimdi pahalılar kaldı. Opel duruyor. Out da var. Out da güzel. Hadi bakalım ya. İşte para edenler kaldı kanka. Of. O zaman. Ay. Sizi ciğerciye götüreceğim. Alayım. Furkan sen de mi KS'ye girdin ya? He. Elf Metal'e giriyorum şu an ben. Giriyorum. Girdim. Bir kere bile takım geçmedi buradan biliyor musun? Allah Opel. Şu an Opel'i çok hissettim ben ya. Opel'i çok hissettim ya. Opel geldi gibi ya. Vallahi. Aynen bak. Bastım girdi. Pardon. Hala daha kurtarabiliriz ama bak vallahi gerçekten. Benim çar takı yani yok. Ben hiç takı basamadım. Ya bir tane ya. Videodayız ya. Amına koyayım. Bu son zaten. Son kurşunumuz. Bu da gitti gibi ya. Vallahi gitti gibi. Diamond. Kurtarmıyor ki şu an. Al bastım.
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. 10 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım. Müthiş oldu gerçekten ya.
Amına koyayım ya. Son paramla yaptım bu işi bir de ben ya.
Yandı. Paran da yandı.
Bahtıma, şansıma ne diyeyim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Ben farm'a gidiyorum arkadaşlar.